Bıktım usandım. Ben ölünce geleceksen hiç gelme. Benim sana şimdi ihtiyacım var. Ben ölünce geleceksen hiç gelme, hiç gelme. Vakit erken gel de yüzün göreyim. Saçlarına ellerimi süreyim. Bu dünyada muradıma ereyim. Ben ölünce geleceksen hiç gelme zalım, hiç gelme. Vakit erken gel de yüzün göreyim. Saçlarına ellerimi süreyim. Bu dünyada muradıma ereyim. Ben ölünce geleceksen hiç gelme zalım, hiç gelme. Ne seni unuttum ne de vazgeçtim. Efkarımdan her gün dert suyu içtim. Ayrılık bezinden bir kefen biçtim. Ben ölünce geleceksen hiç gelme zalım, hiç gelme. Vakit erken gel de yüzün göreyim. Saçlarına eller.